Ee, adım Aleyna Cemre, soyadım Hurma. Daha önceden Ankara'da yaşıyordum. Kayseriliyim aslen ama hep Ankara'da doğdum, büyüdüm. Orada hayatım geçti. Sonrasında üniversitede Mengen'e gittim, Bolu Mengen'e. Ankara'dan tek çıkışım buydu o zamanlar. Orada iki yıl boyunca aşçılık okudum. Ankara'da mesleğime bir süre devam edip artık Ankara'dan çıkmak istedim ve Bodrum'a geldim. Burada hayatımı idame ettiriyorum şu anda. İtalyan mutfağı şöyle diyebilirim. Bütün mutfaklara baktığımda kendime en yakın hissettiğim mutfak olduğu için burayı seçtim diyebilirim aslında. Hamuru aslında çok sevmeyen bir insandım ama pizza yapmaya başladıktan sonra hamurun o güzelliğini, mayasının farklılığını, o örümcek ağı gibi mayaları görmek beni çok mutlu etti. Bundan dolayı buradan devam etmek istedim. Hep İtalyan mutfağında devam edeceğim. Şu anda dokuz kişilik bir kadroyuz. Hepimizin emeğiyle burada güzel bir servis çıkarıyoruz. Özellikle pizzalarım, kendime ait pizzalarımdan söz ediyorum. Bizim burada ayın pizzaları oluyor biliyorsunuzdur. Ee, kış ayında. Orada bezirganili pastırmalı, Kayseri yansıtan yine pastırmayı koyup bir pizza yapmıştım. Ee, diğer ayda bal kabaklı bir pizza yapmıştım kışı yansıtması için. Tam Şubat ayına özel bir pizzaydı. Bu şekilde araştırarak, görerek, tadarak farklı farklı pizzalar da yapıyorum ayın pizzalarını. Neden Bodrum? Ee, buraya ben arkadaşım vasıtasıyla geldim. Ankara'da artık mesleğimi devam ettirmek istemiyordum çünkü bir yere varamayacağımı biliyordum. Ee, bundan dolayı çıkmak istedim. Arkadaşım burada olduğu için ben de onunla birlikte Bodrum'a geldim. Sonra o sırada Arka Pizza'ya başvurmuştum. Başvurum kabul oldu. Ardından burada bir süreyi tamamladıktan sonra farklı planlar yapıp İstanbul'a gitmeyi düşündüm ama orada işler olmadı vesaire. Tekrardan buraya geldim. Ee, Bodrum bir şekilde beni durmadan içine çekiyor diyebilirim aslında. Ne kadar gitsem de o benim kalmamı istiyor ve ben buraya geliyorum. Ve burada mutluyum yani denize bakmak, begonvillerin arasından geçmek hoşuma gidiyor. Çünkü e, uzun yıllar boyunca denizi olmayan bir şehirde yaşayarak, kalabalık bir şehirde yaşayarak bütün hayatımı geçirmiştim. Ama şimdi biraz sakinlik ve denize bakmak, böyle yürümek, küçük bir yerde oturmak bile hoşuma gidebiliyor. Şu anda günde e, altı yüz pizza civarı yapıyoruz. Şu anda yirmi beş çeşit pizzamız var. En çok mista arka karışık yapıyoruz. E, stagioni yapıyoruz çoğunlukla. Aslında bütün pizzaları çok yapıyoruz. Hepsinden her gün çok fazla gidiyor aslında. Çoğu insanlar farklı farklı her şeyi seçiyorlar.
İzin günlerimde buraya geliyorum müşteri olarak. Pizzalarımızdan yiyoruz ya da mutfaktan genelde levrek tarzı şeyler yiyorum. Çok lezzetli oldukları için. Gelecekle ilgili planlarım, bir süre burada devam ettikten sonra yurt dışına gitmeyi çok istiyorum. Ama şu anda ilk başta değil benim için. Gelecekte ne yapacağımı şu an ben de kestiremiyorum ya. Bir süre buradayım çünkü. Yaşayıp burada deneyimlemek istiyorum çoğu şeyi. Bundan dolayı Bodrum'dayım. İlk öncelikle e, özgüvenim çok fazla yükseldi diyebilirim. Çünkü Ankara'dayken aile evindeydim ve e, kendi başıma bir şeyler yapmadım. İlla ki onların da bir desteği olarak bir şeyler yapıyordum. Ama Bodrum'a geldikten sonra her şeyi kendim yapmam gerekti. Maddi durumumu kendim kontrol etmem gerekti. Ya da duygusal durumlarımda tek başıma kaldığım anlar oldu. Bunlar beni güçlendirdi diyebilirim. Aynı zamanda e, işime odaklandım. Hayatta ne istediğime karar verdim. Bunları idame ettirmek beni geliştirdi diyebilirim. Bu başarıyı. Kendi özgüvenime, kendi irademe ve kendime olan saygımdan dolayı borçluyum diyebilirim. Güne e, şu sıralar on buçukta uyanıyorum. Ondan sonra bir kahve demliyorum önce kendimi ayıltmak için. Kahvemi içiyorum. Ondan sonra e, telefonumdan işle alakalı bir şeyler var mı diye onlara bakıyorum. Ardından kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltı ettikten sonra motoruma biniyorum. İşe geliyorum. Bu şekilde başlıyorum. on bir buçuğa kadar çalışıyorum.
Gece.
Evet. Ondan sonra eve gidiyorum. Evde biraz kendime vakit ayırıyorum. Netflix and chill yapıyorum <laughs> biraz. Ondan sonra uyuyorum. Ya aslında bu tutkum her zaman vardı. Yani çocukluğumdan gelen bir şeydi. Çocukluğumda bile e, benim Emine teyzem vardı, dedemin eşi. Ona böyle saçma sapan baharatları suyla karıştırıp yedirmeye çalışırdım. Sana yemek yaptım diyerekten. O da sağ olsun hepsini yerdi. Midesi bulana bulana. Ee, aslında ailem de işte bu konuda bana hep destek olmuş oldu. Ee, çocukluğumdan beri bu tutkum, bu sevgim vardı diyebilirim. Sonrasında annem çalışmaya başladığı için küçük yaşta kendi başıma yemek yapmak durumunda kaldığım için YouTube'dan böyle bir şeyler izleyip yapıyordum. Anneme eve gelince bak anne sana ne yaptım vesaire diye birlikte yiyorduk. Okula başladım. Okulda da çok sevdim.
Ee, çok naif bir insan olduğum için yapamayacağımı düşündüler ama ben her zaman dik durdum ve bu mesleğin başından kalktım. Mantıyla aram çok iyidir. <laughs> En sevdiğim yemek bir Kayserili olarak. Ee, hatta lise yıllarında mantı yapıyordum ve kilosuyla satıyordum. O şekilde kendime bir gelir elde etmiştim. Mantı bambaşka bir şey. Onu yiyip ondan sonra böyle birazcık mayışıp uyumak dünyadaki en güzel zevklerden <laughs> birisi olabilir. Pizza. Pizzada pizzayı yaparken e, çok zevk alıyorum ama yerken pizza hafif bir pizza ise benlik ama ağır bir pizza ise beni çok ağırlaştırıyor. Mantıyı hiçbir şey geçemem <laughs> bir Kayserili olarak. Ee, arkadaşlarımla hava güzelse ve rüzgar izin veriyorsa tekneyle çıkıyoruz hep birlikte. Ee, akvaryum koyuna gidiyoruz genelde tekneyle. Orada böyle denize giriyoruz, güneşleniyoruz. Ondan sonra e, hep birlikte arkadaşımın evine gidip orada yemekler yapıyoruz. Hep birlikte yemek yiyoruz. Çoğu zamanımız yemek yapıp yemekle geçiyor. <laughs> Erkek arkadaşım da aşçı olduğu için o da e, Yalıkavak Şubesi'nde mutfak şefi. İkimiz birleşip muazzam yemekler yaratıp hep birlikte böyle yiyoruz. Formumu neye borçluyum? Sanırım e, çok çalışıp ayakta durduğum için böyle. Genelde aşçılar biraz daha toplu kilolu olur ama ben çok fazla yemiyorum sanırım. Arka pizza müşterilerine e, buraya gelip bizim e, yoğun servisimizde bizi bekledikleri için öncelikle teşekkür ediyorum. E, çünkü çok aç oluyor insanlar ve beklemek sabır işi gerektiriyor gerçekten. Ama yine de gelip buradaki güzel pizzaları, güzel yemekleri yemek istiyorlar. E, geldikleri zaman e, bekliyorlar sonuçta ve e, aç oldukları için bekleme süresi biraz zorlaşabiliyor. Fakat e, masaya oturduklarında bir başlangıç söylerlerse o başlangıçlar e, hızlı bir şekilde masaya geliyor. Onda birazcık karınlarını tok, açlığını bir tık dindirip ondan sonra yemeklerinin gelmesini isterlerse e, daha güzel bir sipariş verme şekli olabilir. Çünkü başlangıçlarımız daha hızlı çıkan ürünler oluyorlar genelde. Onlar beklediği zaman ve en sonunda o güzel pizzayı, güzel risottoyu, makarnayı yedikten sonra güler yüzle kalktıkları zaman emin olun ki o mutfaktan geçerken ellerinize sağlık demeniz hepimizin motivasyonunu arttırıyor ve çok mutlu oluyoruz. Umarım gelen herkes her zaman güler yüzle kalkar. Öyle olacağından da eminim.